Bu bölümümüzde potansiyometre kullanarak led parlaklığını ayarlamayı göreceğiz. Öncelikle devre şemamızı inceleyelim. Daha önceki çalışmalarımızda potansiyometre ve led bağlamayı görmüştük. Ledimizi D sıfır pinine, potansiyometremizi de A sıfır pinine bağlıyoruz. Devremiz bu şekilde. Şimdi kodlara geçebiliriz. Öncelikle Deneyap kütüphanemizi çalışmamıza dahil ediyoruz. Daha sonra ledimizi D sıfıra bağlamıştık. Orada bir değişken oluşturuyoruz. Bundan sonra D sıfır pinin adı led pin olmuş olacak. Dikkat ederseniz ön tarafında bir ifade bulunmakta. Bu ifade led pin değişkeninin kesinlikle D sıfır olacağını ifade ediyor. Yani loop döngüsünde led pinin değeri kesinlikle değiştirilemez. Daha önce define şeklinde bir ifademiz vardı. Onun mantığını diyebiliriz. Daha sonra iki tane değişken daha oluşturduk. Veri tiplerini tam sayı olarak ayarlıyoruz. Bunlardan bir tanesi pot değerini aldığımız değişken. Diğeri de parlaklığı yazdırdığımız değişken. Başlangıçta ikisinde de sıfır değerini veriyoruz. Loop bölümünde bu değişkenlerin nerede kullanıldığını detaylı bir şekilde göreceğiz. Setup bölümümüzde seri portta değerleri yazdırmamız için öncelikle yolumuzu tanımlıyoruz. Genelde bu kartlarda yüz on beş bin iki yüz şeklinde yolumuz alınmakta. Daha sonra ledimizin parlaklık ayarını değiştireceğimiz için P W M olarak yakmamız gerekiyor. O yüzden de setup bölümünde iki tane kodumuz vardı. Bu kodları yazmamız gerekiyor. Bunlardan birincisinde kanal yolumuzu sıfır olarak belirledik. Led yakacağımız için yolumuzun frekansını beş bin olarak ayarladık. Bu yoldan ledimizi yakmak için sıfır ile iki yüz elli beş arasında değerler gönderecektik. Bu da sekiz bit olarak karşımıza geliyor. Çözünürlüğü de o yüzden sekiz olarak aldık. Daha sonra da pinimizi atak gerçekleştiriyoruz. Yani biraz önce sıfır yolunu tanımlamıştık. Bu yolu D sıfıra tanımlıyoruz. Bundan sonra sıfırıncı kanaldan herhangi bir sayısal değer gönderdiğimde D sıfır pininden ledimize ulaşacaktır. Tabi orada led bağladığımız için bu sayı led'e ulaşacaktır. Daha sonra da alt tarafta potansiyometreyi bağladığımız pinin giriş olarak ayarlayacağını ifade ettik. Daha önceki potansiyometre videolarımda pinin biçimini input olarak ayarlamamıştık ve hiçbir sorun çıkmamıştı. Eğer o çalışmalarımızda sorun çıkarsa pinin biçimini de input olarak ayarlayabilirsiniz. Daha sonra loop bölümüne geçiyoruz. Öncelikle potansiyometremizin değerini ölçmemiz gerekiyor. O yüzden bu şekilde bir kod kullandık. Potansiyometremizi A sıfıra bağlamıştık. A sıfır analog olduğu için A sıfırı analog olarak okuyoruz. Burada bulunan kod potansiyometrenin değerini bize verecektir. Aldığımız bu değeri eşittirle pot değeri değişkenine aktarıyoruz. Potansiyometreyi her değiştirdiğimizde pot değeri de değişecektir. Yalnız pot değerimiz sıfır ile dört bin doksan beş arasında değerler gösteriyordu. Ancak bizim ledimiz sıfır ile iki yüz elli beş arasında yazıyordu. O yüzden bir alt satırda map fonksiyonu kullandık. Yani sıfır ile dört bin doksan beş arasındaki değerleri sıfır ile iki yüz elli beş arasında değiştirmiş olduk. Map fonksiyonu hızlı bir şekilde aslında bunu bize sağlıyor. Map fonksiyonu yazmak için map yazdıktan sonra parantez açıyoruz ve içeride şu şekilde ifadelerimizi kullanıyoruz. Öncelikle hangi değeri değiştirmek istiyorsak değişkenin adını yazmak zorundayız. Biz pot değerini değiştireceğiz. sıfır ile dört bin doksan beş arasındaydı. O yüzden pot değeri yazdık. Daha sonra potansiyometremizin değeri sıfır ile dört bin doksan beş arasında olduğu için virgül sıfır virgül dört bin doksan beş yazdık. Yani bu iki sayıyı sıfır ile iki yüz elli beş arasında değiştireceğimizi ifade ettik.
Program bunu otomatik olarak algılıyor. Daha sonra da sıfır ile iki yüz elli beş şeklinde buraya değer yazdık. Yani sıfırdan iki yüz elli beşe hemen otomatik olarak çevir dedik. Map fonksiyonu bizim yerimize hemen bunu sağladı ve oluşan değeri parlaklık değişkenine aktardı. Bundan sonra her potansiyometreyi çevirdiğimizde parlaklık değişkeni de farklı olacaktır. Daha sonra parlaklığımızı L E D'imize göndermemiz gerekiyor. Sıfırıncı kanaldaydı. O yüzden bu şekilde bir yazdırma komutu uyguladık. Sıfırıncı kanaldan parlaklık değişkenini gönder dedik. Sıfırıncı kanalı D sıfıra bağlamıştık. Oradaki pinden L E D'imize doğru parlaklık sayısı gidecektir ve L E D'imiz de ona göre yanacaktır. Daha sonra bu değerleri seri port ekranında göstermek istiyorum. O yüzden de serial print şeklinde komutlarımızı kullandık. İlk önce potansiyometremizin değerini yazdırmak istiyoruz. Bu ikisini alt alta yazdık. Birincide tırnak içinde pot değeri iki nokta üst üste dediğimiz için seri port ekranında bu ifade yazacaktır. Hemen yanında da pot değeri değişkeninin yazmasını istedim. Bu ikisi yan yana olduğu için pot değerini hızlı bir şekilde ekranda okuyabileceğim. Daha sonra ise parlaklık değerini de okumak istiyorum. O yüzden de iki tane kod kullandım. Birincide tırnak içinde yazdığım için ekranda parlaklık değeri yazacaktır. Alt tarafta da parlaklık değişkeninin yazılmasını istedim. Dikkat ederseniz burada L N ifadesini kullandım. Yani bundan sonra alt satıra geç dedim. Ölçümlerimin her elli milisaniyede bir olmasını istedim. Yalnız ben size göstermek için bunu bir saniye olarak ayarlayacağım. Gerçek çalışmalarda bu süreyi çok kısa tutmanız gerekiyor. Çünkü potansiyometreyi anlık olarak okumamız gerekiyor. Kodlarımızı bu şekilde bitirdik. Şimdi çalışmamızı kontrol edelim. Aynı zamanda seri port ekranını da açacağım. Ekranımızın sağ alt tarafında yüz on beş bin iki yüz yolumuzu seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi pot değeri ve parlaklık değeri ekranımızda karşımıza geliyor. Eğer sizde yan yana çıkıyorsa bu parlaklık değerinden önce bir boşluk bırakabilirsiniz. Böylelikle daha güzel bir görüntü olacaktır. Şimdi potansiyometremizi çevirelim ve değerlerin nasıl değiştiğini ve ledimizin nasıl yandığını gözlemleyelim. Görmüş olduğunuz gibi değerlerimiz bu şekilde değişti. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.